Bütün arkadaşlarımız, şefler ve müdürler, ekip liderleri şu anda son zamanda, son bir yıl içerisinde platform diye bir şey altında platform üyesi, patron yanlısı bir şey çıkarmışlar. Bütün ekip liderleri platform üyesinden çıkarıyorlar ve insanları orada bütün ne kadar işçi varsa işçilerin üzerine baskı kurup sendikadan ayrılmalarını şey yapıyorlar, sağlıyorlar. Milleti tehdit ediyorlar. İşten çıkarıyorlar. Her türlü şeyi, baskıyı kuruyorlar. Ve bunu da yapan başta üretim müdürü ve şefler. Bunu kendi gözlerimizle de gördük bunları. Bizim de üzerimize de bile bile baskı kuruldu. Buradan 5-6 ay önce ben gece vardiyasına işe giderken benim arkadaşım yanıma geldi. Abdullah abi, dün gece şefler seni konuştular, yarın seni ekip lideri yapacaklarmış diye bana aynen bu kelimeyi söyledi. 2 gün sonra benim sendikalı olduğum anlaşılınca sorgusuz sualsiz, hiçbir kabahatim suçum yokken önüme savunma koydular. Savunma imzalamamı istediler. Savunma imzalamayınca haksız bir şekilde getirdikleri için savunma imzalamadım. Kalktılar beni disipline yolladılar. Disiplinde müdür, insan kaynakları müdürü üzerime geldi. Baskı kuruyorlar. İşte bu şeylerin içine girmezseniz işte böyle bir şey olmaz. Bilmem ne. Bu tür şeylerle baskı kurarak ve en sonunda 4 ay sonra kalktılar beni işten çıkardılar. Haksız bir şekilde. Sadece ben değil. Benim yanımdaki arkadaşlar da aynı şekilde. Yani burada bir haksızlık dönüyor. İşçilerin üzerine baskı kuruluyor. Artık yani bu baskının kaldırılmasını istiyoruz. Takdiri hukuka bırakıyoruz. Adalete bırakıyoruz. Yapacak bir şey yok artık.
Platform denen oluşum vardı. Şu anda da var. Daha halen devam ediyor. Sadece platform denilen oluşum fabrika yönetiminin kendi arası yönetim olarak almış olduğu bir karardır. İşçileri hiçbir Allah'ın kulunu sorulmamıştır. Platform denilen şahısı, hani başlarındaki kaliteci arkadaşımızı ben 2014 yılında Manisa Kültür Sitesi Lale Salonu'nda tanımışımdır. O zaman öğrendim platform sorumlusu olduğunu ve o zaman görmüşümdür. Sadece CEO toplantıya geldi. CEO'ya karşı kendisi sadece fabrika yönetimi olarak kendisinin de yazmış olduğu bir listeyi okudu. O zaman tanıdım platformcuyu. Ha, platformcu ne iş yapıyor? Sadece akşama kadar eli, affedersiniz, hani babasının fabrikasıymış gibi eli kıçının üzerinde akşama kadar fabrikanın içinde geziyor. Kim ne yapıyor? Kimle konuşuyor? Örgütlü olan, sendika üyesi olan arkadaşlarımızı kimle konuşuyor? Sendikalı arkadaşımız o öteki arkadaşının yanından ayrıldıktan sonra gidiyor elemana soruyor. Diyor ki bu arkadaş niye geldi, ne konuştunuz siz aranızda? Yani arkadaşlar artık eğer ki sendika muhabbeti yapıldıysa sendika muhabbeti söyledi diyor. Yani sendikaya üye olun, haklarımızı daha güzel haklar, şartlarda çalışalım. Maaşlarımız artacak, ikramiyemiz olacak diye şartlar söyledi falan diyor. Ve bunu bizzat içeri gidip ispiyonluyor. Diyor ki falanca kişi diyor, filanca kişinin yanına gitti. Bunları bunları konuşmuşlar. Yani lavaboları bizzat takip ediyor. Yani ben kendim birkaç defa şahit oldum. Benim girmiş olduğum lavabodan çıkıyorum ve bütün lavabolarda atıyorum şu an için yalan söylemiyorum ama 6-7 tane lavabosu boş. Benim çıkmış olduğum lavaboya giriyor. Yani insanoğlu boş olan lavabo durarken anında çıkan bir kişinin çıkmış olduğu lavaboya girmez. Niye? O an için içerideki kokudan rahatsızlık olur. Girdi ve dakika demeden geri çıktı. Platformun benim çıkmış olduğum lavaboda ne işi var? Sadece kapının arkasında bazı arkadaşlar yazıyor mu yazmıyor mu onu da bilmiyorum. Kapı arkasına sendika üye olun diye bir yazı yazıyorlardı. Yani milleti uyandırmak amaçlı, örgütlenmek amaçlı. Sadece bunları takip etmek için. Başka da hiçbir işe yaradığı yok. Sadece platformcu akşama kadar kantinin önünde şeflerle elinde telefon, sadece kim kimden konuşuyor diye onları gözetliyor. Şeflerle lak lak ediyor. Sabah saat 7'de gelir. Saat 7.30'a kadar yukarı çıkmaz. Üretim alanına çıkmaz. Saat 7.30'a kadar kantinin önünde oturur. Giren arkadaşlar ve çıkan arkadaşlar. Kim kimden muhabbet ediyor? Telefondan bakar. Öyle saat 7.30'da işbaşı yapar arkadaşımız. 8'de in. 8'de başka bir arkadaşımız lavabo ihtiyacı için iniyor. Platformcu aşağıdaydı arkadaşlar diyor. 9'da iniyor. 9'daki arkadaş da aynısını söylüyor. 10'da inen 10'daki de aynısını söylüyor. Arkadaş diyor ben falan saatte indim, platformcu aşağıdaydı. Filanca saatte indim diyor, ötekisi arkadaş aşağıdaydı. Bu arkadaşımız ne işe yarıyor? Ben işçi olarak benim hakkımı savunamıyorsa ben bunun neyine güveneyim? Sadece patron yandaşı ve işçiyi satan bir arkadaşımızdır.
Platform üyesi dediğimiz şey. Platform üyesi bir tane şeyden kaliteci bir arkadaş, kaliteci. Sadece kaliteci. Başka hiçbir şey değil. Aslında orada görevi orada kalitecilik yapmak. Ama kaliteyle hiçbir alakası yok. Sabah gelir saat 8'de, akşam 8'e kadar. Sabah 7'den gelir akşam 7'ye kadar. Dışarıda çay bahçesinde idari işler yönetimiyle, şeflerle, müdürlerle orada çay içer, kahve içer. Benim bildiğim kaliteci içeride işini yapar. Ama orada sadece yaptığı şey o. Onu yapar ve aşağı inen, yukarı çıkan insanları takip eder. Gereken şeyi yönetime bildirmek, insanları şikayet etmek, yönetime bildirmek. O arkadaşımın görevi odur. Başka hiçbir şey değil. Ve son çıkarılan ekip liderleri, hepsi platform üyeleri, ekip liderleri ve onlara talimatları verir. Sendika üyesi olan arkadaşların üzerine baskı kurun. Haksız bir şekilde de olsa, yasal dışı olsa, yasal dışı olmasa da dahi bile savunmaları önlerine koyun. Mümkün olduğu kadar onları yıldırın, kapı dışarı yapın onları. İşte adalet bu. İşte hukuk. İşte şey bu fabrikada böyle uygulanıyor. İşçi yıldırma politikası. Başka hiçbir şey yok. Ben de diyorum ki onları adalete havale ediyorum ve adaletin önünde onlarla görüşmek istiyorum.
İçeride bir platform muhabbeti var yani. Gerçekten platform üyeleri var, arkadaşlar da var. Bunların işlerinden bir tanesi ki tabii ki biz üye olduğunu hiç bilmiyoruz arkadaşın. Bu kalkıp arkadaşımızın birine diyor ki sen diyor nerelisin diyor. Kız arkadaşımız diyor ki ben diyor Muşluyum diyor. Aa diyor ben diyor Doğuluları sevmem diyor. Muşluları da sevmem diyor. Ona göre diyor seni hiç sevmiyorum, ayağını denk al diyor buna. Aynen bu şekilde söylüyor. Arkadaşımız da korkuyor. İş korkusu var. Hani biz o anda dedik ki çağırdık dedik bak dedik hani sana böyle bir şeyle itham edemez dedim. Hiç kimse yani doğulusun ırkçılık yapamaz dedim. Yani bu bir ırkçılıktır, böyle bir hakkı yok. Burada çalışmaya geliyorsa işini yapacak herkes, ırkçılık yapamaz. Ondan sonra arkadaşa şeflere şikayet ettik dedik işte böyle böyle arkadaşımıza baskı kurmuş da sen doğulusun ben doğuluları sevmiyorum diye. Şefimiz dedi ki tamam dedi biz onu dedi şeyden alacağız, ekip liderinden alacağız dedi. O şekilde de onun hakkını da vereceğiz dedi. Disiplin kuruluna da göndereceğiz dedi. O şekilde bizi başından sağladı yani. Aradan da birkaç gün geçti. Hiçbir şekilde ne disiplin kuruluna gitmiş, ne bir savunma yazılmış. Hiçbir şekilde sadece adamın ekip liderliğini elinde almış. O da geçici olarak formaliteden. Yani kendi adamı olduğu için yani adam suçlu bile olsa suçunu şey yapmıyor yani suçlu görmüyor kendi adamı olduğu için.
Yani adam ki öğrendik yani. Öğrendik ki sonradan adamın hem disiplin kurulu üyeliği var hem de platform üyeliği var. Aynı zamanda da ekip lideri. Yani bu adamı suçlu da olsa koruyorlar yani. Demek ki adam sağlam yere çivi çakmış yani. Onun için böyle yani bu kadar.
Görmüş olduğunuz gibi işveren içeride kurmuş olduğu kendi oluşumu ile işçilere baskı yapmakta. Hatta kadın arkadaşlara Kürtsün, Türksün, sen Doğulusun diyerek ırkçılık yaparak, ayrıştırarak işçileri bölmeye çalışmaktadır. Bunu yapmasının sebebi de böl parçala yönet taktiğini kullanarak her zamanki klasik taktiktir. Sendikanın girmesini engellemek, petrol sendikası üyelerini bezdirmek, işlerini istifaya zorlamak ve bırakıp gitmelerine ortam sağlamaktır. Biz de petrol sendikası üyesi çalışan arkadaşlarımız ve işten çıkarılan arkadaşlarımız olarak mücadeleyi hiçbir zaman bırakmayacağız. Ta ki petrol sendikasının bayrağını Standart Profil fabrikasına sokuncaya kadar bu mücadelemiz burada sürecektir. Nasıl 3 yıldır mücadele ediyor, bıkmadan, usanmadan mücadelemizi sürdürüyorsak aynı şekilde burada başarıya ulaşıncaya kadar da mücadelemizi sürdüreceğiz. İşveren çeşitli taktikler denemekte, işte içeride kurmuş olduğu İşçi Dayanışma Platformu denilen bir oluşum ile işçileri bezdirmeye çalışmakta, petrol sendikası üyelerini istifaya zorlamakta ve işçilere baskı uygulamaktadır. Bu baskıların hukuka aykırı olduğunu, insafsızca olduğunu her zaman belirtiyoruz. Bunlardan vazgeçmelerini biz işverenle bir alıp veremediğimiz yok. Biz diyoruz ki bu işçiler bu paralarla geçinemiyorlar. Daha iyi koşullarda çalışsınlar. 1000 lira, 1300 lira maaş veriyorsun. Ev kiralarını zorla ödüyorlar. Çocuklarının kreşi yok diyoruz. Bayram parası, yakacak parası, ikramiyesi olsun diyoruz. Biz işverenin karının %3'ünü, %5'ini talep etmiyoruz. Biz 200-300 lira zam yap. Bayram parası, yakacak parası, ikramiyesi olsun bu işçi arkadaşlarımızın. Kreşi olsun, çocuklarını gönül rahatlığıyla bırakacakları, akşam da gönül rahatlığıyla geri alabilecekleri bir oluşumları olsun. Sosyal hakları olsun. Değer görsünler istiyoruz. Bu işçiler sizin ekmeğinizi büyütüyorlar. Bu işçiler sayesinde ekmeğinizi büyütüyor, kar yapıyorsunuz. Bu işçilere hak ettiği değeri verin diyoruz. İstediğimiz sadece bu. Bunun için de yapamaz mı? Daha fazlasını verir. Ama işveren cebime daha çok girsin, az parayla çok iş yaptırayım derdinde. Ama biz de bunun insafsızca ve hukuka aykırı bir şekilde yapıldığını söylüyoruz. Ve petrol sendikasına örgütlenerek haklarımızı burada alıncaya kadar mücadelemize devam ettireceğimizi söylüyoruz.